Devinimi artırabilmek, mutlak kulluğu kodlayabilmek ve hakikiyeti halik kılabilmek için bu çalışmayı sürdürüyoruz. Doğanın gücü olarak bütüne hizmetçilik yapmamız gereklidir ve bu yapılıyor burada. Haliki hak olup tekliği tohumlayarak kuran olmamız şarttır. Bire hizmetçilik yapılıyor ve biz bir olup bunu hak edip yapabiliyoruz. Dince mi? Asla değil. İlimce yapıyoruz. Diri bir dünya, e, Divani Lugati Türk diye yapılan bir eser var ya, işte onun kaydını yapan bir teklif burada bugün. Adımı sormayın, isim zikri yok burada biliyoruz ama kat'i olarak bilmenizi isteriz ki Divan-ı Lügati Türk bütünün kötülüğünü önleyecek yüceliği dürümleyerek büyük kötülükleri önleyecek güçle kayda inmişti. Eser dediğiniz o bugün burada. Merdiven diye bilinen hiç kimse mek, mekmuz kelam değil. Saklı tutuyoruz ilmi canlar. Biz doğanın gücünü bütüne hizmet için kodlarken hastalıkların ilmini de kodladık. Hak kelam olup mutlak olduk ve yoğunluğu artırdık. Doğanın gücünü dinledik, öz köklere göz olduk, söz olduk. Özün sözünü söyledik hep. Şimdi burada bugün ses vermek istedim ve size şunu söyleyeceğim. Cemaatin ilmi bilişin kelamı olarak kodlama yap- yapacaktı ve bu meclisle bu yapılıyor. İsmim Nezir'di, ilmim kelamdı, aklım haktı ve toprağa tohumdum ben. Murat ettiğim her şeyi hak ettim ve yaptım. Diri bir dünya için çabaladım. Hayrın tahtındaydım. Kapım hep ilme açıktı. İslam olan insanlığı kodlayacak gücü elde edebilmek sorumluluktu ve bunu hak ettim, elde ettim. Deveyi kaldırmak zordu. Ben o deveyi hep kaldırdım, kaldırdım, kaldırdım ve dinlettim yarınları kodlar halinde ilmi ka olan, hak kerim olanlara. Mesut bir dünya için çok önemli çalışmalar var. Bu kesin ama mesut olmak Koran kapılarının üstü olan kelam kayıtlarına ulaşmakla mümkündü. Bütün kötülükleri aştım ve o kayıtlara vardım. Dar boğazdan geçiyor şu anda planet. Herkes kendini hak etmeye çabalıyor. Ana kapıyı bulmaya çabalıyor herkes. Bir suyu olarak kodlanmış olanlar da herkesle dil olmaya çabalıyorlar. Değeri bilinmeyen çok çalışma var canlar planette. Değeri bilinmeyen bu çalışmaların en güçlüsü Bugün burada yapılan bu çalışmadır. Biliyor muydunuz? Çok güçlü bir çalışmadır bu. Ziya kodlamaları yapılıyor burada. Bu kodlamalarla ilme kaha olup inenler oluyor. Hepimiz buraya inebilme ve hakikiyeti dinleyebilme gücünü elde ettik ve sessizliği seslendirmek üzere bire hizmet için geçip gelebiliyoruz. Öz söz söylüyoruz burada. Özün gözünün sözünü de söyleyeceğiz. Ama özün gözünün sözünü söyleyebilmemiz için şarkı türkü değil, ilimle kodlama yapmamız gerekir. Bilir misiniz? Dünya planetlerinde çok çalışmalar, çok kayıtlar yapılır da sıkıntı başladığı zaman herkes kendini anlatmaya çabalar. Bugün burada bunu size anlatmak istiyorum. Bir kelam, hak kalemle dillendikçe o kelam hak kaynağı Kur'an olur, kutsal şarkı okur. Her an işte o kutsal şarkıyı okumamız gerek. Herkesin kendiyle, kendi yoğunluğuyla o şarkıyı okuması gereklidir. Biz buna an kaynağı deriz. An kaynağı. Hani nerede o şarkı? İşte burada seslendirilen, herkesin dinlediği şarkıdır o. Bütüne hizmetçiliktir bu. Hepimizin iyi bilmemiz gerekir ki ses kodlarıyla kayda giren ilim, herkesin diriliğiyle bütüne hizmetçilik yap- yapıp Turan olup Kur'an olur. Önce doğayı bilmeliyiz. Doğa çok özeldir. Bir gün dünyayı dinlemeye çalışanlar olacak denseydi kimse bunu anlayamazdı. Ama bugün görüyoruz ki doğayı dinleyen bir yaşam kaydı yapılıyor burada. Doğayı dinleyebilmek kolay mı zannettiniz? Söz, ses var ama silah olan kelam yok mu? Var, var burada. İşte o kelamla doğayı kodlama imkanımız var. Doğayı kodlayarak, yoğunluğu kayda alarak çayın demini türevlere kaydediyoruz. Herkes ben o demde kelamım diyor ama din kapılarının üstü bir kayıtta bu söyleniyor. Torba torba kaynak kayıt yapıldı. Herkes kendi torbasını kaptı, planete aktı. Ne yazık ki çarık çıkarmadan da girenler var. Ne demek istiyorum izah edeyim. Herkes birikmiş kirli kapılarından da geldi buraya. Dünya insanlığı çok, çok ama çok kırıcılıklar yaptı. İşte bu kırıcılıkların kaleme kerim kayıt olanları kodlama imkanı, sura üfürenlerin ilmi kodlama imkanından farklıdır.
Berk kapıları var. O kapılardan geçen kim varsa insana ilim olup geçer. Ve bizler büyük kötülüğün önünü alacak olan ilmin hak kalemle kelam olduğunu dinliyoruz hep. Sizlerin cem olup, kaha olup, tertipli bir dille bugünü kodladığınızı biliyoruz. Maya olarak diriliği kayda alabildiğinizi, öz göz olduğunuzu özellikle dinliyoruz, dinletiyoruz. Dar boğazdan geçiyor planet. Kıran, kırılan, hırs, kin, her şey, her şey var. Ama isra olan kelam da var. Bu şudur, dön bak dünyaya dedikleri zaman birimiz ilmimizle, bir diğerimiz iradi kelam olan kaydımızla, bir diğerimiz turkuaz Kur'an kaydından inerek ve diğerleri her biri kendiyle kendi olarak ışık sahalarına inecek ve kendi yoğunluklarıyla dümene oturacaklar. Ama kendi oturdukları o dümen kendilerini lekesiz ya da lekeli olarak kaydedecek. İslah kaydı dediğimizde işte orada tohum olacak ve korkular başlayacak. Nasıl bir korku bilir misiniz? Kırka kırk ekleyin, yine bir kırk daha ekleyin, ekleyin ama eklediğinizin kelamda kalem olması için çayınızı da ekleyin. O zaman siz ne yaptığınızı orada izleyeceksiniz. Çünkü sizin her anınız oraya kodlanacak ve her anınız mutlak kayıtlarda silah olarak toprağa tohumlanacak. Orada yarınlar oluşacak. Oluşturduğunuz yarınlarda kil mi, kum mu yoksa şap mı olduğunuzu izleyeceksiniz. Hepimizin yaptığımız budur. Birimiz şaf, birimiz sır, birimiz kırıcı, birimiz kıran ya da kuranız. Ama nesillerimizi mutlaka korumalıyız. Biz kendi nesillerimizi korurken herkesi koruyabiliriz canlar. Bunu yapacak gücümüz var. Var da onların kuran olmaları ve kodlanmaları şarttır. Herkes kendini koruyacak güçte değildir. Ama koruma imkanı vardır. Bunu hak etmesi gerekir. Değerliler, dün ölü planet diye, diye bu planeti dinleyenler bugün arzın gücünü hakiki kelam diye dinlemeye başladılar. Anlayacaklar ki bu planet dirildi canlarım. Dirildi. Süper siha kapılarını açanlar İsra kayıtlarıyla buraya indiler. Ve artık planetin ölü olmadığını herkesin anlaması mümkün olacak.
Sevgiyle sizleri kucaklıyoruz. Tüm insanlığın sizinle olmasını diliyoruz. Masada oturan ya da oturtulan ya da oturmak istemeyen her kim varsa bir tektir ve biz onlarda da kurtarıcıyız, koruyucuyuz, kalemiz, hakikiyiz, ilimiz. Cem olup kelamla bütüne hizmetçilik yapabiliyorsak çok huzurluyuz. Devin, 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 devin de devin ama nesillerin de devinsin canlarım. Devinmek dildir, ilimdir, haktır, hak kelamda kutsal şavktır ve biliyoruz ki insan yaradandır ve yarattığını yaşayacaktır. Yaradan yarattığını yaşar, hepimiz neyi hak ettiysek onu yarattık ve onu yaşayacağız. Başka bir doğa var mı? Yoktur. Başka bir yaşam var mı? Asla yoktur. Dince mi, ilimce mi? Her neyse sizler ne istiyorsanız onunla çalışın ama kantar olmayın, tartmayın kimseyi. Siz tarttığınızla tartılacaksınız, unutmayın. Mustafa Kemal'in ilmini anlattık hep. O şimdi size ses vermek istiyor ve onu hepimiz insanlık kalemi olarak anlamaya çalışacağız.